Kelvin nedir? Kelvin metre nedir?
Kelvin ışığın sıcaklık birimi olarak karşımıza çıkar. E, kısaltılışı da K olarak yazılır. Bu sıcaklık ısı olarak değil de ışığın rengiyle alakalıdır. beş bin Kelvin civarını gün ışığı olarak kabul ettiğimizde bu Kelvin değeri düştükçe, yani dört bin, üç bin iki yüz, üç bin <clears throat> ne kadar düşerse ışığımız o kadar sararmaya, ondan sonra da kırmızıya dönmeye başlar. Kelvin değeri beş bin üzerine çıktığı zaman yavaş yavaş ışığımızın rengi maviye dönmeye başlar ve bu soğuk bir rengi bize verir. Kelvin metre de şu işe yarar, e, pozometreye benzeyen bir cihazdır. Pozometre ışığın miktarını bize söyler ve doğru pozlama yapabilmemizi sağlar. Kelvin metre de ışığın rengini bize verir ve o vermiş olduğu değeri kameramıza gireriz ve bu şekilde doğru white balance'ı ayarlamış oluruz.
Öyleyse şimdi Kelvin örneklerine bakalım.
Arkadaşlar şu an kameralarımızın white balance'ı beş bin Kelvin'de. Ana ışık olarak kullanmış olduğumuz ışığın Kelvin'i de beş bin ayarladık. beş bin Kelvin'de ışıklandırma yaptığımızda ve kameramızdaki Kelvin değerini beş bin girdiğimizde görüntü bu şekilde görünüyor. Şimdi Kelvin değerini yavaşça düşürelim. Yavaş yavaş düşürelim. Şu an kaç Kelvin oldu? dört bin beş yüz. Biraz daha indirelim. Görüntümüz yavaş yavaş sarılaşmaya başladı. Birazdan da kırmızılaşmaya başlayacak. Biraz daha indirelim. Düşürelim. üç bin iki yüz Kelvin'deki görüntümüz biraz daha kırmızıya yakın bir görüntü çıkarmış oldu. Şimdi Kelvin değerini tekrar beş bine alalım. Şimdi beş binden yukarı çıkalım Kelvin değerini. Görüldüğü üzere Kelvin değeri ne kadar düşükse görüntümüz o kadar sarılaşmaya ve kırmızılaşmaya başlıyor. Kelvin değeri beş binin üzerine çıkmaya başladığında görüntümüz biraz daha mavileşiyor.